Arsız bir umut boy veriyor içimde durmaksızın. Deli sarmaşıkların acı yeşiline boyuyor göz kapaklarımı. Kirpiklerime menevişli elâların belâsını, dudaklarıma çoktan unuttuğum bir azâb-en nâr hasret şarkısını ve hiç yaşanmadık sevdalara, hiç olmadık vuslatları doluyor. Mütemadiyen yeni sürgün filizler öpüyor sabahlarımı. Yastığımda bir yığın yaprağın dokunuşuyla yarım uykularımın teni ürperiyor. Gün ortasında yağmur dualarına çıkıyor cümle şarkılarım. Çoğalıyor, çoğaltıyor bir kefir şifasıyla dualarımı. Hırçın saçlarım meltemlere öykünüyor. Arsız bir umut boy veriyor içimde durmaksızın. Ve gönlüm her şeye rağmen yalansız sevmelerin, riyasız gülmelerin, günahsız şiirlerin dönüşünü bekliyor. Ceyda Görk.